Tam sayıların tam sayı kuvvetleri diyerek dersimize başlıyoruz. Arkadaşlar a üzeri n ifadesinde a'ya taban, n'e de biz üs ya da kuvvet diyeceğiz. Bu ifadeleri duyduğunuzda birbiriyle karıştırmayın. Peki bu ne anlama geliyor? A üzeri n demek şu a'yı n tane yan yana yazıp çarp demek. Bu ne demek? A çarpı A çarpı A böyle gidiyor. Kaç taneymiş bu a'lardan? N tane. Şimdi burada iki önemli hususumuz var. Bir tanesi her tam sayının birinci kuvveti kendisidir. Mesela ikinin birinci kuvveti nedir? Kendisi olan ikidir. Mesela bin ellinin birinci kuvveti nedir? Kendisidir. Yani bin ellidir. O zaman bunu aklımıza yazdık. Birinci kuvvetini gördüğümüzde sayının kendisi. Sıfırdan farklı her tam sayının sıfırıncı kuvveti de birdir. X'e olabilecek tüm tam sayılar dediğimde bunun sıfırıncı kuvveti her zaman birdir. Şimdi örneklere geçelim. Hemen yapalım. Bakın dördün karesi demiş. iki tane dördü yan yana yaz. Yazdım ve çarp çarptım on altı. Bir tane sekizi koy. sekizi koydum. sekiz. Diyor ki bak sıfırıncı kuvveti hemen biliyordum bir. birin sayı kuvveti var. He, o zaman bu da birdir. Yani burada ne? üç yüz yirmi dört tane biri yan yana yaz demek bu. Ben yazdığımda bir çarpı bir çarpı bir çarpı ne kadar bir yazarsam bir yazayım. Sonuç değişmeyecekti. Şimdi burada bir dikkati, dikkatimiz var. Buna dikkat ediyoruz. Diyor ki iki üzeri birden iki üzeri ona kadar olan üslü ifadeleri bileceksin. Bunlar neler? ikinin birinci kuvveti iki, ikinin karesi dört, ikinin küpü sekiz, iki üzeri dört on altı, iki üzeri beş otuz iki, iki üzeri altı altmış dört, iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz, iki üzeri sekiz iki yüz elli altı, iki üzeri dokuz beş yüz on iki ve iki üzeri on bin yirmi dört. Arkadaşlar bunları ezbere bilmeseniz de birçok soru çözdüğünüzde bunların artık otomatikman aklınıza yazıldığını anlayacaksınız. üç üzeri birden üç üzeri beşe kadar olan üslü ifadeleri bilir. Nedir bunlar? üçün birinci kuvveti üç, üçün karesi dokuz, üçün küpü yirmi yedi, üç üzeri dört seksen bir, üç üzeri beş iki yüz kırk üç. Peki dörtten de dördün küpüne kadar bil diyor. dördün birinci kuvveti dört, dördün karesi on altı, dördün küpü altmış dört. Bunu da aklına yaz. beşten beş üzeri dörde kadar beşin birinci kuvveti beş, beşin karesi yirmi beş, beşin küpü yüz yirmi beş, beş üzeri dört altı yüz yirmi beş. Tam sayıların tek ve çift kuvvetleri. Şimdi arkadaşlar bir sayının tabanı pozitifse ve üstü tekse ne oluyor? Bakın böyle sözel ifadeler olduğunda lütfen değer vererek yapın bunu. Pozitif diyor. Ben buna iki dedim. Tek olursa diyor, üç olursa. E ne oldu arkadaşlar? ikinin küpünden sekiz oldu. Gördünüz mü? Demek ki sonuç neymiş? Pozitifmiş. Negatiflikle alakası yok. Pozitif ve üzeri çiftse hemen yazalım. Pozitif üç yazalım. Çiftse iki yazalım. üçün karesi dokuzdur. E bu da pozitif.
Negatif üzeri tek. Mesela eksi iki üzeri tek sayı olsun, üç olsun. Şimdi burada nasıl bir işlem uygulayacağım? Bakın negatif bir tam sayının tek kuvveti. Diyor ki eksi ikiyi üç kere yan yana yaz. Yazıyorum eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. Şimdi eksi iki çarpı eksi iki artı dört yapar. Çarpı eksi iki ne yapar? Eksi sekiz yapar. Demek ki bunun cevabı neymiş? Negatifmiş demeliydim. Peki negatif üssü, üssü çift ne yapar? Bu sefer de eksi iki üzeri ne yapalım? iki yapalım. Eksi iki iki tane yan yana yazdığımızda ne olur arkadaşlar? Gördüğünüz gibi dört. Demek ki bu da pozitif çıkıyor. Demek ki bu dördün içine tek negatif çıkan ne? Negatif bir tabanın tek kuvveti. Hemen bakalım arkadaşlar. Eksi beşin karesi ne demek bu arkadaşlar? Eksi beşi iki kere yan yana yaz. yirmi beş bul demek. Peki parantez yoksa ben ne yapacağım? Bakın. Şu parantez taban içindeki her iki ifadenin de karesi olduğunu gösterir bu. Ne demek bu? Yani eksi üç üzeri dört demek mesela. Bunu diyor ki şu eksiyi de dört kere yan yana koy çarp. bir, iki, üç, dört çarptım. Sonra üçü koy. üç, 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 üç. Bakın eksi ile eksinin çarpımı artı, eksi ile eksinin çarpımı artı, sonuç artı çıkacak. Artı üç üzeri dört nedir? seksen birdir. Gördüğünüz gibi parantez içinde olursa ifade bu şekilde çıkacak. Ama parantez yoksa ne olacak? Parantez yoksa diyor ki eksi üçün dördüncü kuvveti derse diyor ki bu eksiği bu dört ilgilendirmiyor. O zaman eksiği yazıyorum. Bu dört sadece üçün tabanı anlamındadır. Eksiyle alakası yok. O zaman burada beşin dördüncü kuvveti neydi arkadaşlar? bir, iki, üç, dört tane yazdığımda altı yüz yirmi beşi buldum. Fakat neydi bu? Eksi bunu ilgilendirmediği için eksi altı yüz yirmi beş demeliydim. Eksi üçün küpü. Hemen yazalım. Bakın parantez olduğu için eksileri de üç tane yazalım. bir, iki, üç tane eksi var. bir, iki, üç tane üç var. Bakın eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı yine eksi. Eşittir üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Demek ki bunun cevabı da neymiş? Eksi yirmi yediymiş. Peki eksi ikinin karesi. Hemen eksiyi yan yana iki tane yazıyorum. Neden? Eksinin de karesi. Sonra ikiyi iki tane yan yana yazdığımda artı dört olduğunu göreceğim. Devam ediyoruz şurada. Parantez içinde eksi beşin karesi. Arkadaşlar şu ifadeden bir farkı var mı bunun? Eksi beşin karesi ifadesinden bir farkı yok. O zaman bu ne demek? Eksi yirmi beş demek. Peki üçün küpü ne demek arkadaşlar? üç tane. üçü yan yana yaz. bir, iki, üç eşittir yirmi yedi olacak. Peki dördün karesi nedir arkadaşlar? on altıdır demeliydim. Peki bir örneğimiz var. Bunu yapalım. X'in yerine eksi üç yaz. Y'nin yerine eksi iki yaz diyor. Burada şöyle dikkat etmem gereken bir nokta var.
Eğer sorularda bana şöyle değerler verip altta soru soruyorsa her zaman parantez kullanarak koyacağım, tamam mı? Bunu unutmayın. Yani x'in yerine eksi iki koyup şöyle eksi ikinin karesi demeyeceğim. Eğer böyle dersem bunun cevabı eksi dört çıkar. Ben şöyle diyeceğim. Eksi ikinin karesi. O zaman yazıyorum x yerine neymiş? X neymiş? Eksi üçmüş. Karesini al diyor. Bölü y dediğim eksi ikiymiş. Dördüncü kuvveti artı x'in küpü dediği eksi üçün küpü. Hemen yazalım. Eksi üçün karesi nedir? dokuz olduğu aşikar. Eksi ikinin dördüncü kuvveti kaç arkadaşlar? Artı on altıdır. Bu da eksi yirmi yedidir. Cevap ne çıktı arkadaşlar? dokuz bölü eksi on bir, yani eksi dokuz bölü on birdir demeliydim. Peki tam sayıların negatif kuvvetleri ne oluyor? Burada arkadaşlar taban sıfıra eşit olmayacak. Taban sıfıra eşit olduğunda zaten tanımsız bir ifade olur. Negatif demek şuradaki sayıyı ters çevir demek. Yani bir bölü a yaz demek. Bu neydi? Çarpma işlemine göre tersini yaz demek. Ve üzerine eksi n'i değil de artı n olarak yaz demek. iki üzeri eksi beş ne demek? Bunu hemen çarpmaya göre tersini yaz. Buradaki negatifi at ve beşi sadece yaz. Yazdım. Bölü ikinin beşinci kuvveti. Bu da ne demek? bir üzeri beş, iki üzeri beş demek. Her ikisinin de ayrı ayrı beşinci kuvvetini almak demek. birin beşinci kuvveti bir, ikinin beşinci kuvveti otuz iki. İşte cevabım budur demeliydim. Eksi üçün eksi ikinci kuvveti ne demek arkadaşlar? Eksi üçün eksi ikinci kuvveti. Bakın yine parantez kullanmadığı için bu eksiyi en başa yazdım. Bu eksiyle bu işlemin bir ilgisi yok. Peki o zaman çarpmaya göre tersini yazdım bir bölü üçün. Şu ikinin eksisini atıp aynen buraya yazdım. O zaman ne oldu? Eksi birin karesinden bir, üçün karesinden dokuz oldu demeliydim. Aynı mantıkta burada da gördüğünüz gibi parantez kullanmış ama sonucu şöyle değiştirmeyecek. Diyor ki bunu ters çevir. Bakın bir bölü üçü ters çevirince ne olur arkadaşlar? üç olur, öyle değil mi? üçün de küpünü al diyor. Ama üçün küpünü aldığımda ne olur? Şöyle yirmi yedi olur. Buradaki eksinin de üç tane kuvvetini alacağım için bu da eksi olacaktı demeliydim. Peki burada ne demiş? bir bölü dördün eksi ikinci kuvveti. Takla attır diyor. Attırdım dört. Karesini al diyor. Aldım on altı. Burada da aynı mantıkla bakın iki bölü beşin eksi ikinci kuvveti ne demek? beşin tersini al. Karesini yaz. Yazdım. iki bölü bir bölü beşin karesi yirmi beşten rasyonel sayılarda çarp, bölme işlemi yaptığımda iki çarpı yirmi beşten cevabın elli olduğunu bulmalıydım diyoruz. Şimdi örneğimize gelelim arkadaşlar. Diyor ki A'nın küpü altmış dörde, B üzeri beş de eksi bir bölü otuz ikiye eşit. C'nin karesi de beş üzeri dörde eşitse A çarpı B artı C ifadesi kaçtır? Şimdi ben ne demiştim size? Bazı şeyleri aklınızda tutun. Neyin üçüncü kuvveti altmış dörttü? dörttü? dördün. O zaman A ifadesi dört.
Diyor ki eksi beşinci kuvveti eksi bir bölü otuz iki eşit. Ben şunu şöyle yapamaz mıyım? B üzeri beş derim, eksiyi silerim. Bunun da eski haline getiririm. Eksi otuz iki. Yani B üzeri beş eksi otuz iki ise B üzeri eksi beş de eksi bir bölü otuz ikidir. Yani takla atmış halidir. Kaçın beşinci kuvveti eksi otuz ikidir? Tabii ki eksi ikinin beşinci kuvveti eksi otuz ikidir. C karede beş üzeri dörde eşit. Şimdi neyin karesi beş üzeri dörde eşit? beş üzeri dört ne arkadaşlar? altı yüz yirmi beş. Hangi sayının karesi altı yüz yirmi beştir? yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş olduğu için C'de ne olacak? yirmi beş olacak. O zaman ifadelerimizi yerine yazalım. A çarpı B dört çarpı eksi iki artı yirmi beşten eksi sekiz artı yirmi beşten cevabımız ne olacak arkadaşlar? on yedi olacak demeliydim. Şimdi bunlarla ilgili böyle yeni nesile yakın sorular çözelim. Örneğin aşağıda bazı şekillerin ifade ettiği işlemler verilmiş. Bakın işlemlere dikkat ederseniz şu n A'nın sağında ve üstte ise A sayısının n'inci kuvvetini al diyor. Eğer sol üstte ise de A sayısının eksi n'inci kuvvetini al diyor. Hangisinin değeri en büyüktür? Yani hepsini tek tek hesapla diyor. Şimdi sağ tarafta A'nın n'inci kuvvetini al diyor. Ne demek bu? ikinin üçüncü kuvvetini al demek sekizdir. Diyor ki eksi üç ve sol tarafta eksi n'inci. Yani şöyle yaptı. Eksi üçün eksi ikinci kuvvetini al diyor. Bir kere ne yapacağım arkadaşlar? Bunun pozitif olacak kesin çünkü üstü çift. O zaman bunu ters çevirdim. Ne oldu? bir bölü üçün karesi oldu. Bu da neye eşittir? bir bölü dokuzdur. İşte değerim bu. Peki burada ne diyor? Eksi beşin birinci kuvvetini al diyor. Direkt o zaman eksi beştir zaten. Eksi beşi kendisi yani bir ile çarparsan eksi beş olur. Bir tane eksi beş var diyor. ikinin eksi ikinci kuvvetini al. Eksi n diyor. Bak iki üzeri eksi eksi iki ne yapar? iki üzeri artı iki yapar. Bu da dörde eşittir. Hangisi en büyük arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Adana şıkkı en büyük seçenek olmalıydı. Diğer örneğimize gelelim. Buse yukarıdaki kartlar içerisinden en büyük değere sahip kartı alıyor. Tezcan ise en küçük değere sahip kartı alıyor. Buna göre alınmayan kartların toplam değeri kaç? Şimdi hemen hesaplayacağız. En büyük kart hangisi, en küçük kart hangisi bulalım. iki üzeri dört on altı. Eksi üçün kübü neydi arkadaşlar? Eksi yirmi yedi. iki üzeri eksi iki kaçtır arkadaşlar? bir bölü ikinin karesinden bir bölü dörttür. beşin küpü yüz yirmi beştir. Eksi ikinin dördüncü kuvveti nedir? Artı on altıdır. Bakın bana sorduğu en büyük değer. En büyük değer beşin küpü. beşin küpünü aldık. yüz yirmi beş çünkü buradaki değer. En küçüğü kaç arkadaşlar? Eksi yirmi yedi. Gördüğünüz gibi bunu da aldık. O zaman kalan karttan hangisi? on altı artı on altı artı bir bölü dört. Yani otuz iki artı bir bölü dörtten. Şurası yüz yirmi sekiz artı bir bölü dörtten yüz yirmi dokuz bölü dört çıkması lazımdı diyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum.